En çok oy aldığımız kitle bu ülkede garibanlar, haklarını bize helal etsinler. En en hayatın, lütfen müsaade eder misiniz? Hayır. Her zaman öyle. Siz zenginlerden oy almakla övünen bir partisiniz. Biz bu ülkenin garibanlarından oy alarak bugünlere geldik.
Bir şeyi de itiraf ediyorsunuz. Diyorsunuz ki biz bu garibanların, onlara gariban dediniz emeklilere, on altı buçuk milyon emekliye, emekçiye gariban diyorsunuz ve sonra da onların oyuyla geldik diyorsunuz. Yani şu mu, yirmi beş yıldır onlar gariban olmaya devam etsin, biz onların oyuyla iktidar olmaya devam edelim mi demek istediniz?
Sayın Zengin buyurun. Kestirme, iki, kesmeden iki dakika veriyorum. Buyurun.
Şimdi, Sayın Başkanım, yani söylenen her kelimeyi başka bir yere çekerek e, tekrar <laughs> başka bir yere verdiğinizde bunları tek tek izah etmek gerekiyor. Şimdi ben şunu söyleyeceğim önce. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Sayın Genel Başkanı yaptığı bir konuşmada, kendisi S G K Başkanı iken şöyle bir ifadesi vardı. Gülüyorlar tabii, kendi genel başkanlarını unuttular, eski genel başkanlarını. Türkiye'de emeklilik yaşı yüz bile olsa bu S G K'yı kimse kurtaramaz demişti. O günden bugüne gelindiğinde AK Parti bu S G K'yı kurtardı. altı milyon emekli vardı. Şu anda Türkiye'de on yedi, başkanım bunları on yedi milyon emeklimiz var. Bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Bu millete bin lirayı reva gördüğünüzü geliyorsunuz bu saatte gecenin birinde tartışıyoruz. Keşke gündüz vakti görüşseydik. Keşke gündüz vakti görüşseydik. Evet, biz itiraz etmeye devam edeceğiz. Emeklinin hakkını, hukukunu korumaya devam edeceğiz. Neden para vermediğinizi, neden para veremediğinizi ve neden para vermek istemediğinizi bütün milletimize ifşa edeceğiz. Bunca borç batağına batacaksınız. Ne var ne yoksa satıp savacaksınız ve ondan sonra dönüp diyeceksiniz ki paramız yok.
Teşekkür ederim.
Biz ne yapıyorsak her bir emeklinin alın teri için yapıyoruz. Siz emekliye ne diyorsunuz? Git akşamları çöp karıştır diyorsunuz. Çöp karıştırmadan bu ülkede yirmi bin lirayla yaşanamayacağını bilmiyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Bilmiyorsanız gidin marketlerin önüne bakın akşamları. Akşamları market önüne bakın. Emekliye diyorsunuz ki, övünüyorsunuz utanmadan, ikinci işte çalış diyorsunuz. Emekli inşaatta çalışıyor, inşaatta. Emeklinin ikinci işi inşaatta ve emekliye inşaat iskelesinden düş diyorsunuz. Bunu söylemek çalışmaksa biz çalışmıyoruz.
Makroekonomik dengelerimiz daha iyi bir noktaya geldiğinde Kesinlikle en önemli mesele bizim emeklilerimiz olacaktır. Bir kez daha ifade ediyorum. Bizim asıl seçmenimiz, asıl seçmenimiz zaten bu insanlardır. Onlarla dertlenen bizi sizin umurunuzda bile değil. Siz onları oy olarak görüyorsunuz.
Peki. Peki, teşekkür ederim.
Sadece oy.
Eğer S G K'yı, eski S S K'yı yirmi üç yılda düzeltemeyecek idiyseniz niye iktidarsınız? Niye buradasınız? Hala siz, siz otuz yıl önceki genel müdürün sözüne yaslanıp ne yapalım böyle diyecekseniz kalkın oradan, biz düzeltiriz.
Eğer vatandaş sizde şu kadar ümit görse sizi iktidar yapardı. Bizi yapıyor, bizi yapıyor, bizi yapıyor iktidar. Bu problemleri biz çözdük. Bu problemleri biz çözdük, biz çözmeye devam edeceğiz. Siz İstanbul'da ve Ankara'da, İzmir'de söylediğiniz hiçbir vaadi hakkıyla yerine getirememiş insanlarsınız.
Teşekkür ederim.
Aynen öyle, aynen öyle.
Emeklilerimizi yirmi bin liralık açlık ve sefalete mahkum eden zammı oylayacağız ve milletimiz kimin emeklinin yanında, kimin emeklinin hakkının karşısında olduğunu açıkça görecek. Gecenin bir vakti emeklinin ekmeğini çalıyorlar. Saraydan talimat gelmiş, milletin emeklinin yüzüne bakacak, gözüne bakacak yüzleri kalmadığı için gecenin bir vakti utana sıkıla yedinci maddeye el kaldıracaklar. Milletimiz tanısın bunları. Bunlar emeklinin, milletimizin ekmeğine aşına göz koyanlardır. Emeklinin hakkını vermeyecekseniz niye geldiniz buraya? Bakın tüm Cumhuriyet Halk Partisi grubu burada. Muhalefet burada. Biz buradayız. Emeklimiz için mücadeleye devam ediyoruz. Sizden de aynısını bekliyoruz. Vicdanlarınızı ayağa kaldırın. Emeklinin hak ettiği zammı hep birlikte verelim.
Peki. Peki, teşekkür ederim.
Ve emeklimiz sizi izliyor.
Sağ olun.
Bütün milletimiz kimin emeklinin yanında olduğunu, kimin evet diyeceğini, kimin karşı çıkacağını hep birlikte görecek.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.